Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Toki'lerden oyunumuza başlamış bulunmaktayız. Yanımıza bir pijamalı arkadaş indi. Tabanca verdi. Aa, bir tane daha. Abi bir mermi. Oy. M16 buldu adam, atlar atlamaz. Şu turuncu üstü de herkeste görüyorum. Galiba oyun etkinlikten mi dağıttı, ne oldu? 2 gündür doğru düzgün oyuna da girmiyorum. Herkes pijamalı olmuş. Ya benim şu oyun başı bir canım azalmasa şaşıracağım harbiden ya. Adam ileride. Kit yok mudur hocam? Atalım şunu. Abi canım full değil ama. Bot kardeş ne silah versen de Scar alayım. En azından bir otomatik silah ya. Abi evet, bunlar 3 kişiymiş. Canım da full değil. Basıyorlar. Aga ver şu M762. Oo, arkada birisi daha varmış. Tam bu bot galiba. Evet evet. Böyle bot taklidi yapıyor olamaz herhalde. Şu canımızı bir fullleyelim. M7'yi alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, güzel. Oğlum adama bir an var ya, kararsız kaldım. Sıksam mı sıkmasam mı, bir gösteriyor bir göstermiyor. Tek başınaymış. Aa, birisi daha var yukarıda. Tamam. Vallahi düşündüğümden kolay oldu ama. O ne lan? Baskın yiyoruz. Güzel. Tamam, Toki boş değil. O tarafa da gideceğim de. Allah'ım inşallah ölmem ya. Bak güzel başladım şu an. Ha, arabayla burada durmuşlar. Yolluyorum özelliği hocam. Şu binadalar kesin. Evet, yine 3 kişiler. Üçlülere denk geldik. Abi neden şu binada hep üçlü takım oluyor? Özellik atma kanka, onlar tehlikeli işler. Ya Toki'de sıkıntı biliyor musunuz? Üste gitseniz bir dert. Bekleyeyim mi burada? Bot geldi. Adamlar hala gelmiyor bak. Bot bile sıkıldı. Bir dakika. Biri daha geldi. Bu da mı bot? Hadi oğlum, ses de verdik. Ya yok, acele etmek de istemiyorum.
Kanka bu kadar beklediğinize değdi mi? Bak ciddi soruyorum. Ne yapabilirim ki? Adamlar 3 kişi. O yüzden biraz bekledim. Ama bunların beklemesi saçma abi. 3 kişisiniz sonuçta ya. Haksız mıyım? Valla. Oha, bot değil bunlar. Oğlum oyun niye kasıyor? Araba falan geçiyor. Arkadaşlar Toki yine çıldırdı. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, ben şu arkadakilere bakacağım. Oyunun kasma nedeni bu arabalardı büyük ihtimalle. Tamam, biri daha var orada. Toki Toki olalı böyle bir kapışma görmedi. 15 kill var mı arttıran? Buradan var ya 20 kill'e çıkarım ben. Hadi inşallah. Vallahi ölmezsek neden olmasın. Bunu da baydım. Oha, cidden oha ya. Baksanıza Toki'ye. Böyle kalabalık bir Toki görmedim ben. Abi mermim 20 kalmış. Bir dakika. Evet, o Toki'deler. Oha. Abi sesi duyuyor musunuz? Galiba burada bir 15 tane daha takım var. Lan yürek yedim. Gidiyorum. 4 kişi. Arkadaşlar yaptım bir hata. Yürek yedim şu an. 6 tane ayak sesi var haritada. Bir dakika. Tam kapışıyor bunlar. Ha ben niye buraya geldim ya? Öleceğim değil mi? Tamam. Abi başka araba daha geldi. Ben topuk. Hocam Toki çok karıştı. Çok. 16 kilim var. Yok ya. Gitmedi ona. Oğlum o bombayı nereden attı? Ya biliyordum abi ya. Ben niye giriyorum ki buraya? Of. 55 leşçi az. Tamam hocam. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Bu sefer Pochinki'ye atlamak istedim. Toki geçmiyordu uçak. Tabanca verdi. Ben ne şu tabancalardan ne çektim ya. Hayır. <laughs> Abi ağır kolsuzluğum tuttu şu an. Bir de adamın ismi Pro Arms. Yok, hiç bizde kol yok. İkimizde de yok. Hatta bende hiç yok. İki tane pompalı kaçırdım. Aa. Tamam, bu bot. Üstte biri var. Tek galiba bu ya. Vallahi gideceğim.
Abdallah. Ne buldun sen? M16 yok. Hiç işimizi görmez. Varmış zaten bende. Abi yalnız daha deminki maç çok güzel değil miydi ya? Bak aynı bu tarafta yaşandı olay. Adam var lan. Abicim kusura bakma, uçarak girdik. Sende DP var. M4 yok. Ya gerçi ben M762 istiyorum. Niye çıkmıyor bu silah? Uy. Öldüm. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Oo reis arkana geldik. Oha lan. Aa, işaret fişeği bu açmış. He. Ben gerçi daha demin niye silahları kontrol etmediysem. Ama cidden oyuncu sayısına bakar mısınız? Ben nasıl şimdi 20 kill üstü win alacağım? Burada biri var. Harbiden bir kişi mi? Kanka Groza var, geliyorum ya. O da attı özellik. Bak uyanık çıktı. Hadi bakayım. Ama bir kişi olmaz ki. Adam var. Ezdim. Ya şu ses bug'a girdi arkadaşlar. Bu ne yapıyor lan? Oha, burada bir takım varmış. Bir dakika. Dur arabayı sıkma. Benzin az zaten yahu. Gördüm. Kanka 11 kill de. Kalan sayısı çok az şu an. Benzin de yok. Ben ne yaptım abi? Benim suçum ne? Red Zone'da attı oğlum. Bu ne şans. Red Zone düşerse artık var ya. Bu zaten bu maçtan hiç umudum yok biliyor musunuz? Hani bir de üstüne üstlük ses bug'a girdi. Şu an sağır oluyorum. Araba geliyor. Ses çıkardım ki buraya gelsin. Oha lan. Görmüşler. Hocam sıkıntı büyük. Bir dakika. Aga buraya gelseydiniz. Direkt yukarı. Tamam. Adamlar üst tarafta. Biraz dezavantajım olacak ama sollu sollu oynarım. Vallahi ölsem de umurumda değil ya şu an. Tek çare rushlayacağım. Baygın biri. Tamam. Son bir.
Hadi görüşürüz. Uy, uzaktan DP. Abi güzeldi ya. Gördüm. Ha, sen bana DP ile deniyorsun. Ha, bir de tek başınaymış. Oo, sağdalar. O tarafa uzak oynayayım ya. Ha, burada da adam var. Bir dakika. Gördüm. Abi baygın, basacağım onu ya. Lan sen de ölsen ne olacak? Dur, acil basayım. Abi oraya ne ara geçtin? Sorması ayıp. Dur ben bunu uçuracağım. Şu bombayı atabilirsem. Tamam. Abi güzel, yalnız o bomba oradan oraya nasıl sekti ben bilmiyorum. Hocam öldüğünüz gibi. Güzel. Takım arkadaşı. Ben bunu bitireyim ya. Bir de sağır oldum şu sesten, Allah belasını vermesin. Oyundan çıkıp girmeye de üşeniyorum şimdi. Ya oyunun şu dakikasına gelmişiz. Nerede bunun arkadaşı lan? Aga. Gösterirse bitireceğim. Yok. Tamam. 20 kill. Yani o kadar ses de çıkardım, açıktayım bak, risk de alıyorum, adam sıkmıyor. Derken hocam oy, nasıl tutturdu lan Mini 14 ile. Abi bir git Allah aşkına. Nasıl pusu yemişim ben. Duracağım, basacağım. Adam bir de bizonla sıkıyor yani. Loot da yapmamış. Oğlum pustun mu, ne yaptın lan? Kanka sen alan dışı kalmışsın. Arkadakinin kili gelmedi. Bir dakika. Bu adam ayrıymış. Tamam. Abi birebir kalmış durumdayız. Oyun alanı 10'da yine. Bir bakalım etrafa da. Galiba şu küçük kulübede. Arabayla gitsem mi oraya? Şöyle bir özellik.
Abi çok ince gördüm. Hayır. Tamam. Arabayı patlatmazsa bu maç bende. Çok rahat. Adamın mini 14'ü var. Ve görüşürüz Romario. Valla o değil de oyun sonu çok gereksiz bir şey gerilim oldu ya. Toplam 23 kill ve 3057'lik bir hasarla bitirdik maçımızı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.